Merhaba oyun severler, yepyeni bir FM24 Mobile ile yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Sami Yusuf Hoca'dan bu sefer sizden gelenlerle bunu orta şekerli ve güçlü takımlara denemiş. Ben de Ankara Gücü'nü alarak orta şekerli bir takım haline getirdim. Bakalım neler olacak, neler yaptık, hepsini beraber inceleyip göreceğiz. Gördüğünüz gibi Beşiktaş'ta finaldeyiz. Türkiye Kupası finali. Bakalım Ankara Gücü mü? Evet. Ray Manaj. Biliyorsunuz Raymana diye herhalde. Raymana diye mi okunuyor? Sivas Spor'un büyük golcüsü tabii ki Ankara Gücü'nün artık büyük golcüsü oldu ve size göstereceğim. İstatistiklere hasta kalacaksınız. Bir de kimler geldi kimler. Ankara Gücü de geçme baba. <laughs> Evet, o da Enis Destan almış. Destanını hemen yazdı bize. Evet. Aslında ben de alabilirim ama gerek yok. Bence Reyman'a yeterince gollerini yazdı. Bizi de uçurdu. Kim attı? Yine Rey Manaj. Gördüğünüz gibi Manaj diyorum. Mana tabi diyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi Guilherme güzel bırakmış. O da golünü yazmış. Finalde 2-1 öndeyiz. Türkiye Kupası finali Ankara Gücü ile yargı dağıtmaya devam ettik. 2-1 Beşiktaş karşısında Türkiye'nin 4 büyük kulübünden birinde gördüğünüz gibi ama bu arada bu oyuncu listesini isterseniz bunlar ile ilgili video çekerim arkadaşlar. Görüyorsunuz bu futbolcular belki çoğunuz bilmiyordur. Quinones öyle okunuyor galiba. Evet, ulan maşallah dedik sakatlandı be, neyse. Şöyle yapalım, devam etsin. Vallahi bu kadar olmaz ha. Maşallah dediğimiz 5 gün yaşamadı. Evet, ikinci dakika gördüğünüz gibi videoda uzun tutmak istemiyorum ama 2 dakikada ilk yarı bitti. Tabi burada 3 golün olması büyük etken, 4 golün pardon. Ama gördüğünüz gibi Sami Yusuf Hoca'nın taktiği de yargı dağıtıyor. Bak gördüğünüz gibi burada biz gayet rahat olduğumuz için hepsi yeşil oldu. Takımımız da uçuyor zaten, kanatlandı. Hak ederek, hakkını vererek güzel bir lig geçirdim. Güzel bir sezon oynadım. Bravo hocam, eline sağlık. Gayet de güzel, başarılı bir taktik olmuş. Birazdan taktiği ve detayını inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi size de bu heyecanı paylaşayım. Ben de inanın şu an canlı canlı oynuyorum. Bakalım neler olacak. Evet, kötü oynayan var mı? Sıkıntı yok. Bence devam ederiz. Hem videoda uzamasın. Seko'yu belki değiştirir ama Seko da dursun. Ayumi Seko.
Evet, dakika 70 oldu. Beşiktaşlar terk etmeye başlamış. Franco üstüne bir türlü koyamadı. Ama bir gol yesem ikinci diyelim. Şöyle bir tık hareketlendirelim takımı. Orta sahamın şöyle dinamizmini arttıracak gerek yok. Bunu bir daha çıkartacağım. Bir türlü etki edemedi oyuna. Reyman'a devam etsin. Onu çıkartmayacağım. Şöyle basalım. Yargı moduna devam etsin takım. Bunlar bile oyunun akışını değiştirecektir, emin olun. Bu arada forvet arkamızı gördüğünüz ama kim var? James Rodriguez Ankara Gücü'nde. Evet. Hadzi Mahmetovic Svensson'un ortasına attı. Bundan çok çekiniyordum işte. 3-2'ye getirirse uzar falan. Beşiktaş gaza gelebilir ama biz tabii ki büyük golcüler var. Bir tane daha bulursak derken bir tane, evet, offside oldu. Çok iyi. Final uzamasın en azından 4 dakika oldu maç. Buraya atlayalım. Evet, ben de gördüm hocam offside, bravo. Hakem harikasın. Ben hakemi tuttum harbiden. Evet, burada artık kupa Ankara Gücü'ne mi geliyor? Bakalım. Gol geldi hatta. Kim attı? Reymana. Hat-trick yaptı aslanım benim be. Evet, golü niye göstermedi bilmiyorum ama gördüğünüz gibi Beşiktaş'ı perişan etti Reymana. Düzgün, kaliteli, takıma yakışır ve taktiğe yakışır oyuncular alınca böyle takım akıyor görüyorsunuz. Şöyle bir inceleyelim hemen kupaları falan. Türkiye Kupası şuradan bakıyoruz herhalde değil mi? Aynen Türkiye, pardon yanlış işaretlemişim. Şuradan da gider herhalde Türkiye Kupası'na. Kulüp şuradan. Kulübe gidelim bir bakalım lige. 38 maçta 28 galibiyet, 7 beraber, 3 tane mağlubiyetimiz var. 77 gol attık. 32 gol yedik gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü evde, deplasmanda sürekli atak oynadık. Şöyle bir fikstürümüze bakalım ne yapmışız. Kimlere yenilmişiz daha doğrusu. Şöyle bir beraber görelim. Fenerbahçe 3-2 deplasmanda yenilmişim gördüğünüz gibi. Rafi Durusimmi de harbi. Bak diyorum ya size oyuncu isterseniz oyuncular önereceğim. Eğer ona da video çekerim. Türkiye Ligi'ni alırsanız yargı dağıtacak oyuncular. Mesela Fenerbahçe deplasmanda yenilmişiz. Beraberlikler var. Şurada Samsunspor'a evimde yenilmişim. Gördüğünüz gibi çok anormaldi bu. Biz gittik atamadık. Onlar geldi yazdı. 9 şut 14 şut. Samsun bize bayağı ters geldi. Adana Demir'e yine kendi evimde gördüğünüz gibi çok anormal bir şekilde ezilerek yenildim. Takımda belki sakatlıklar da olabilir. Hatırlamadım şimdi. Ondan sonra zaten full galibiyet görüyorsunuz. Gayet de güzel. Mesela Alanyaspor deplasmanda saldırı. James Rodriguez'in şov yaptığı. Şöyle bir inceleyelim neler yapmış bu taktik. Sonra da taktiğe geçelim beraber.
Evet, şöyle pardon, geçmiş ediyoruz. Reyman'a 13,5 milyon euro almışız. 27 gol 4 asist, aldığı para helal hoş olsun. Yine burada Durusunmi de yine 21 yaşında görüyorsunuz, genç oyuncu. Şöyle bakalım. 29 maçta 13 gol 3 asist. O da ikinci yarı sürekli ikinci yarı golcüsü oldu. Luis Guilherme bende gelişiyor. Geleceğin star olarak gözüküyor. Belki çoğunuz alıyordur. 33 maçta 11 gol 5 asist. Şimdi size güzel bir oyuncu daha göstereceğim. Quenes gördüğünüz gibi 21 yaşında genç oyuncu. 5-5-25 almışız ve 7 gol 8 asistlik katkı sağlamış o da. Ama Sevin yıldızı Reymana'dan sonra gördüğünüz gibi James Rodriguez 7.5 almışız. 19 gol 15 asistle o da damga vurdu. Bayağı da keyif verdi. Ben oynatırken çok eğlendim onunla. Burada yine dediğim gibi değerlendireceksiniz. Güzel oyuncular var arkadaşlar. Hemen burada şöyle sağ bekimi de göstereyim. Asist kralını oynuyordu o da. 8 asisti var görüyorsunuz. Gayet de güzel. Lucas'a bakalım. O da bayağı güzel profil olarak. Zaten Fila yeni almış 7 milyona. Biz de ondan 7.75'e almışız. Pazarlıkla beraber gayet de güzel. Kalecim de Stanek'ti. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir kaleci. İlk sezon için yargıyı dağıttı. 5,5 milyon euroya da onu almışım. İlk 11 hep onu oynattım arkadaşlar. Evet, burada videomuz çok uzadı. Hemen taktiğe geçelim. Gördüğünüz gibi dikey tiki taka mı bakalım ne başlamış. Evet, dikey tiki taka 4-2-3-1 mi baz aldık? Yok pardon. İptal diyelim. Evet, 4-2 4-2-1-3 oynadık aslında mantıken. Gördüğünüz gibi sol bekim şöyle basalım. Modenberg oynadı. Bir pasör stoper, bir düz stoper, bir de iki yönlü stoper, iki yönlü bekimiz vardı. O da bayağı güzel işlev yaptı. Orta sahamda bir tane savaşçı orta saha, bir de iki yönlü orta saha vardı. James Rodriguez gibi bir tane sağlam 10 numara bulursanız bu takım akar arkadaşlar. Kanat forvetleriniz de tabii ki güzel olmalı. Top sürümü özellikle orta yapması güzel olmalı. Forvetiniz de Reymana gibi bitirici olmalı. Dursunni gibi bitirici olmalı. Burası böyle de oyun şeklimiz ise hücum çok güçlü bir takım. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ya da Trabzon'u böyle daha da güçlendirebilirseniz yükten yapabilirsiniz aynı taktiği. Genişlik dar dengeliydi. Pas tempomuz normal, yaratıcımız yaratıcı şeklinde. Savunmamız dengeli, pres her yerde, topa hamle normal, offside tuzağı kesinlikle açık olacak, zaman geçme kapalı. Burası çok güzel, bekleri ileri çıkart, ceza sahasına Oyunu ve ara toplar. Kısa paslaşma. Yine burada pas odağımız karışık. Kalecimiz de kısayla başladı. Duran top ve free kick taktiği kanalımda var. Aynısını birebir yapıyorum. Siz de bu şekilde mesela Gary Rodriguez falan James Rodriguez'in James Rodriguez daha doğrusu. James Rodriguez'in mesela burada asistlerin en büyük sebeplerinden biri free kick ve kornerler tabii ki. Ara toplar. Bu da bayağı etkiliydi. Ben de James Rodriguez'de cidden bayağı güzel oldu. Fazla da bir maaş zaten almıyor. Hemen geliyor. İnşallah siz de keyifli bir oyun yaşadınız. Sami Yusuf Hoca eline koluna sağlık. Siz de taktiğinize güveniyorsanız benimle iletişime Instagram'da geçin. Sizin adınıza taktik gelsin. Like at, abone ol, devamı gelsin.